Hocayı astığını mı duymamış, hilafeti yıktığını mı duymamış, şeriatı lağvettiğini mi duymamış? Neyi duymadın? Neyi duymadın? Ey cübbeli! Neyi duymadın? Tekkenin kapatıldığında mı duymadın? Çıktın televizyonda methettin. Yaşasın cehennem.
İnsanlara kefen satmak ne kadar doğrudur? Yanmayan kefen satmak, böyle bir propaganda. Bunu da ehl-i sünnet vel cemaat propagandası söylemi eşliğinde yapmak ne kadar doğrudur? Bunu kamuoyunun insafına, izanına bırakıyorum. Buydu. Bu kefen meselesini gözlerden gizlemek için, kamuoyunun ilgisinden uzak tutmak için beni gereksiz detaylarla uğraşmakla itham etti Cübbeli Hoca. Bu da doğru değil.
Kefen meselesi neymiş? Şimdi adamlar üç yüz yetmiş beş liraya kefen satıyormuşlar. Ondan sonra benim sohbetimi de koyuyormuşlar. Allah hayırlı uzun ömür versin. Kefen geldi. Allah Teala istismar edenlere yani fırsat vermesin. Bu işler istismara girmiş. Ben böyle bir istismara karşıyım. Ben böyle bir şeyle alakam yok. Allah hayırlı uzun ömür versin. Kefen geldi. Ancak efendim e, kefen şeyden, kabir azabından koruyormuş. Bu kefen yanmaz kefen miymiş? Ya ulan yanmakla ne alakası var? Yandıktan sonra yanmaz madde koysan da içi yanıyor zaten. Allah Teala yaktı mı adamın içini yakıyor sen. Kefenin dışından ateş gelmiyor ki kabirde. Yani ne saçma sapan adamlar. Kefen arkadaş insanı ancak imanı ve ameli korur. Kefen dükkanda satılır, alan alır. Bazı dualar kefene yazılırsa kabir azabından korur. Evliyaullah rivayet ediyor. İtikat edersen faydasını görürsün. Ama sahabe-i kiramdan yapıyorlardı bunu. Yazanlar olmuştur. Sünnette delili var. Kefen adamı kurtarır mı ya? Her taraf kefen dolu. Sen git en iyi kumaştan kefen yap. İpekten atlastan kefen yap. Milletin kefeni altmış lira. Sen altı yüz trilyonluk yaptır kefen. Her yeri mücevher tak. Kurtarır mı kefen? İtikat edersen faydasını görürsün. otuz yedinci cilde. Bu da mesela ceylan derisi. Üzerine misk ve safranla. Yazının da mürekkebinde misk ve safranla. Meyitin kefeninin göğüs kısmına koyarak defneder. E bunlar var kitaplarda. Ve kaynakları verilmiş. Kitabımızın adı Erbain İdrisiye. Ama ben bunların kaç lira olduğunu bilmem ki. Ceylan derisini bulduk. Ceylan derisi üzerine yazdık. Bu ikinci. Bu da var. Ceylan derisinden bir parça üzerine misk ve safranla. Hakiki misk, hakiki safran ondan da ne kadar pahalı biliyor musun şey? Mürekkebi falan. Ondan yazdık. Meyyitin kefeninin göğüs kısmına. Allah Teala istismar edenlere yani fırsat vermesin. Bu işler istismara girmiş. Ben böyle bir istismara karşıyım. Ben böyle bir şeyle alakam yok. E şimdi sizin gibi avaraklar otuz beş senedir benim sohbete devam ediyorsunuz. Çünkü kafanız çok çalışmadığından hala hocam hocam diye bana hürmet ediyorsunuz. Siz yani biraz saf adamsınız. Saf ama hakikaten safsınız. Hacı abi çok akıllıdır, uyanıktır. Ne mal olduğumu anlamış. Ben inanarak konuşuyorum ki doğru anlamış. İnanarak konuşuyorum ki doğru anlamış. Cübbelisi de fazladır yani. Ama Allah için söylüyorum. Ben de çok bir, bir nane, iyi bir nane değilim.
Başımızın belası adam, başımızın belası. Yani paraya ve şöhrete tapan bir adam desem yeridir. Ne Mahmud Efendi ile alakası var, istismardan başka bir altı yok. Ne İsmail'in ana arteri heyetle bir alakası var. Kendi başına buyruk. Bazı hastalıklarını, şekerine falan bahane ederek istediği gibi sallıyor. Bırak vatandaş neyse ne söyleyecek fitne olur daha sonra aleyhime dönüyor. Yapacak bir şeyimiz yok kardeşim. Adamcağız eline mikrofonu alan istediği gibi konuşuyor. O vatandaşın bu kapıyla ve değerlerle bir alakası yok. altı bin altı yüz altmış altı ayet bitmedi. Binlerce hadis bitmedi. İmam-ı Azam Şafii bitmedi. Öyle ukala ve haddini bilmez adamlarla bizim işimiz olmaz. Leküm diniküm veleydin kabilinden bir şey, kusura bakmayın. Yapacak bir şey de yok. Ben zaten vatandaşın Kanalını bıraktım. Radyosunu da konuşmuyorum. Başına çalırsın. Tamam. Benim bildiğimi siz bilseydiniz çok daha hem bu bahsettiğin şahıs kendisine kaç defa görüşmek istediğini izah edeceğini, bu konuyla alakalı e, kendisiyle görüşeceğini söylediği halde randevulara olumlu cevap verilmedi. Vallahi ben kimsenin midesini bulandırmak istemem. Fakat izlediği yol haritası hiç sevmiyorum. Bildiklerimin hepsini paylaşmıyorum. Yüzde birini ancak dayanamadığım için söylüyorum. Ehl-i sünneti kullanması, Mahmud Efendi'yi kullanması, insanların gömüldüğü kefenleri kullanması. Adam gibi iş yapsınlar. Binlerce ayet meydanda, binlerce hadis meydanda, İmam-ı Azam Şafii Rabbani meydanda, yeni piyasaya gerek yok.
Açıklamayı huzurlarınızda hocamdan tekrar özür diliyorum. Hakkını helal etmesini istirham ediyorum.
Fitne ehlinin, fitnecilerin, iftiracıların, yalancıların dili, zalimlerin zulmü, kafirlerin kini karşısında bizleri sahipsiz bırakma ya Rabbi. Öfkelerimizi muhabbete tebdil eyle. Kırgınlıklarımızı barışıklığa tebdil eyle ya Rabbi. Nefretlerimizi ülfete tebdil eyle.
Mahmut Eren Hoca Efendi kardeşimizi de tebrik ediyorum. Allah Teala nazardan muhafaza eylesin. Daha birçok medreseler, talebeler yetiştirmeyi Mahmud Efendi Hazretlerimizin irşadı üzere yetiştirmeye muvaffak eylesin. Evvelden beri Hoca Efendi benim sohbetlere hep talebeleri gönderdiğini duyarım. Benden okumuşlar var. sekiz sene okuttum, on sene okuttum, gençliğimi tükettim, şeker hastası oldum, neler oldum. Yani efendi illa okut buyurmuştu. Onlar sohbete adam göndermez. Yok hoparlörle konuşuyor. Halbuki efendi izin verdiği halde ona itiraz, buna itiraz. Böylece birçok şeyi sıkıntıya sokanlar oldu. Ama Hoca Efendi öngörüşlü, öngörülü biri. Hakikaten mühim olan hizmetin yürümesi. Sizin bu faaliyetleriniz, medreseleriniz inşallah daha fazla hizmetlere vesile olacaktır. Allah Teala nazardan muhafaza eylesin. Tebrik ederim, teşekkür ederim.